Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere normalleştirmekten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Normalleştirmek, layık olmak, bunlar birbiriyle bağlantılı. Yani bu maddi olarak da manevi olarak da, yani gözümüzde hiçbir şeyi büyütmememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani o yatlar, katlar, evler, villalar, arabalar, maddi olarak mesela. Yani bu dünya üzerindeki yaratılmış her şey, her şeye sahip olabiliriz. Yani bir başkaları, daha başka insanlar sahipse eğer, buna biz de sahip olabiliriz. Yani bunu gözümüzde büyütmememiz gerekiyor gerçekten. Yani bir yerde bir şekilde var olmuş olan her şeye biz de layığız. Yani kendinizden çok anlam yüklemeyin. Her neye kendimizden çok anlam yüklersek o şey bizden kaçar. Biz enerjimizi ona yansıtmış oluruz. O şeyi gözümüzde büyüttüğümüzde, kendimizi ona layık görmediğimizde o şey daha çok yani bizden uzaklaşır arkadaşlar. Yani istediğimiz şeyle aynı frekansta olmamız gerekiyor. Onu o şekilde hissetmemiz, sanki varmış gibi, ona sahipmiş gibi hissetmemiz gerekiyor. Yani bunu bu şekilde yaparsak çok daha iyi olur, çok daha iyi hissederiz. Zaten o istediğimiz şeyi biz ne için istiyoruz? Bize daha çok iyi hissettirmesi için istiyoruz. Daha çok konfor olarak, konfor alanımızı daha çok genişletmek için, bize daha mutlu hissedebilmemiz için, daha huzurlu hissedebilmemiz için, daha böyle özgür hissedebilmemiz için. Yani bu duyguların hepsi aslında içimizde. Yani bu duygularımızı biz uyandırdığımızda, şu anda o şekilde hissettiğimizde o materyal olan şeylere pek fazla ihtiyacımızın olmadığını anlıyoruz arkadaşlar. Onlar kendiliğinden, biz kendi içimize doğru, biz bu duygularımızı hissederek, bu duygularımıza yatırım yaparsak, kendimize yatırım yaparsak, sanki varmış gibi, onu şu anda yaşıyormuş gibi hissedersek onlar bize doğru akmaya başlar arkadaşlar. Gerçekten yani yaratılmış olan hiçbir şeyi gözümüzde büyütmeyelim. Yani ev nedir ki? Yani mesela villa nedir ki? Yani bunlar olmasa da biz mutlu olabiliriz. Hani daha lüks, daha konforlu olmasak da elimizdeki imkanlar dahilinde biz mutlu olursak, elimizdekine şükredersek Yüce Yaradan bize daha iyisini, daha güzelini zaten verir. Ama önemli olan yani elimizdekinin kıymetini bilmek, mutluluğumuzun kıymetini bilmek, sağlığımızın kıymetini bilmek, yani normalleştirmek. Hiçbir şekilde karşımızdaki şeye kendimizden çok daha fazla önem vermemek. Yani onlara çok fazla anlam yüklememek. Neye kendimizden çok fazla anlam yüklersek onu çok fazla gözümüzde büyütürüz. Yani o bütün enerjimizi ona yansıttığımız için o bizden kaçar arkadaşlar. O yüzden kendimize daha çok önem verirsek, kendi içimize bizi mutlu eden şeylere önem verdiğimizde onlar kendiliğinden gelecektir arkadaşlar. Yani bu kişiler için de böyle. Yani böyle görüyoruz, ünlüleri görüyoruz mesela, özendiğimiz hayatından mesela feyiz aldığımız ne tarz kişilere neye ilgi duyuyorsak ya onları da gözümüzde büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Onları da normalleştirelim. Onlar da insan, bizim gibi duyguları var, hisleri var. Yani kesinlikle kimse kimseden üstün değildir. Yüce Yaradan herkesi eşit yarattı. Herkesin bir yolu var, bu şekilde, yani bu dünya üzerinde izlemesi gereken bir yolu var. Yani yapması gerekenler var, kader planı var. Ona göre yaratıldı. Yani biz ne için yaratıldık? Biz ilk önce hayat amacımızı bir keşfetmemiz gerekiyor. Kendimize yatırım yapmamız gerekiyor. Bizi mutlu eden, bize o özgürlük duygusunu, zaten onlar bizim içimizde. Önemli olan onları uyandırabilmek, onları gün yüzüne çıkarabilmek. Diğerleri hepsi ondan sonra gelecektir arkadaşlar. Yani dediğim gibi hiçbir şeyi gözümüzde büyütmeyelim, normalleştirelim. Başkaları yapabiliyorsa biz de yapabiliriz. Biz de sahibiz. Hiç kimse kimseden üstün değil. Hiç kimse bizden üstün değil. Ve biz de kimseden üstün değiliz. Yani bunu önemli olan bunu kavrayabilmek. Bu kişisel gelişimde gerçekten bazen o şekilde yansıtılıyor ki yani biz her şeyi ben yapabilirim, ben şeyim mesela, ben iyiyim ama kimse de bizden aşağı değil. Yani bunu önemli olan bu ego olarak da hani yükselmemek. O egoyu da sürekli şey yapabilmek. Yani o seviyede, yani belli bir seviyede tutabilmek, egosal olarak çok yükselmemek. Önemli olan onu da dengede sağlayabilmek. Yani her şeyde denge çok önemli arkadaşlar. O yüzden yani biz her şeyi onlar yapabiliyorsa biz de yapabiliriz. Onlara layığız. O arabada olabilir, evimizde olabilir. Yani günün birinde bizim için hayırlı olan neyse zaten zamanı geldiğinde o bizi bulacaktır. O bizim için, yani şu an yaşadığımız neyse hayırlısı odur zaten bizim yaşamamız gereken. Oradan öğrenmemiz gerekeni öğrenelim. Ondan sonra hayatımıza en iyi şekilde devam edelim. Yani biz her şeye layığız. Kendimizi kesinlikle küçük görmeyeceğiz. Kimseyi de kendimizden küçük görmeyeceğiz. Kimseyi de kendimizden büyük görmeyeceğiz. Yani o dengeyi koruduğumuzda, kendimizi layık gördüğümüzde, kimseyi de ezmediğimizde, hakkına girmediğimizde, küçük düşürmedik, küçük görmediğimizde, kendimizi de aynı şekilde, inanın çok daha güzel olacak arkadaşlar. Yani mucizeler, inanın gerçekten o kapılar aralanacak. Nasıl olduğunu anlamayacaksınız bile. Yani siz kendinizle meşgul olduğunuzda, o duyguları zaten içinizde var olan duyguları hissettiğinizde, kendinize yatırım yaptığınızda, kendinizi sevdiğinizde, kendinizi önemsediğinizde, inanın yani etrafınızdaki her şey, kişiler, olaylar, yaşadıklarınız, yani size gelen her şey çok daha birden kendiliğinden gelişecek. Kendiliğinden otomatikman o düzelmeyi hissedeceksiniz. Yani bunu bir yaşam standardına gelecek. Yani normalleşecek, yani her şey normalleşecek. Yaşadıklarınız normalleşecek. Karşılaştığınız olaylar normalleşecek. Çok daha pozitife doğru gidecek. Yani bunu bu şekilde, yani böyle istiyoruz mesela, istiyorum şöyle olmuyor, böyle olmuyor, neden olmuyor diye bunu düşündüğümüzde o zaten çok daha Yani bunu kontrol etmeye çalıştığımızda, o süreci kontrol ettiğimizde o daha zor olacak arkadaşlar. Yani hemen kendiliğinden oluşmayacak. O yüzden biraz daha serbest bıraktığımızda, kendimize yöneldiğimizde, kendimizi layık hissettiğimizde hayatın güzellikleriyle karşılaşacağız arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. İyi ki varsınız. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.